Ve yarış başladı galiba. Tam göremiyorum. Evet, yarış başladı şu anda. Ozan Terzioğlu'ndan güzel bir çıkış var. Faruk Terzioğlu da harika çıktı ve Selim Arkın'ı daha virajın başına gelmeden geçmeyi başardı. Şimdi Ozan Terzioğlu'nda Selim Arkın'da bir hata var. Selim Arkın dışarı taşsa da şu anda koruyor gibi sıralamasını. Şu anda Ozan'ın hata devam ediyor. Hala yan yana gidiyorlar. Arkada bir kayma oldu ancak bir sıkıntı olmadığı gibi gözüküyor. Selim Arkın bir sıra kaybetti. Ozan Terzioğlu'nun arkası tutmayı başarmasına rağmen şu anda Ozan'dan bir atak geliyor. Ozan içeriden alıyor. Selim dışarıdan kapatmaya çalışıyor. Hafif bir temasları oldu ve hala teker tekere gitmeye devam ediyorlar. Ozan ve Selim. Ve Ozan Terzioğlu Selim Arkın'ı geçmeyi başardı. İkinci sıraya yerleşti. Selim Arkın daha birinci turun ortasında iki kişiye geçilmiş oldu. Şimdi arkadan Haydar Tokay'ın da benzer bir hata var Selim'e. Medium'ların dezavantajını yaşıyor Selim Arkın ve Haydar Tokay da Haas pilotu. Bunu hep söylemekten hiç sıkılmayacağım. O da Selim Arkın'ı geçmeyi başardı. Osman Aslan sert kalkışta iki sıra kaybetmiş gibi görünüyor. Canay Geçman iki sıra kazanmış. Şu anda treni görüyorsunuz. Selim Arkın dördüncü sırada, Haydar Tokay üçüncü sırada, Görkem Çolak da şu anda Selim Arkın'a yakın gidiyor. Tekrardan sıralamalar biraz açık. Haydar Tokay'a ne oldu? Haydar Tokay bariyerlerde, Haydar Tokay çimende. Haas laneti. Haas laneti Haydar Tokay'ı vurdu. Ve burada Burak Demirbaş denedi ve geçmeyi başardı. İkram Deniz ben de istiyorum diyor. O da geçmeye çalışacak gibi görünüyor Emirhan Buyru, ancak Emirhan şimdilik İkram'ı geride tutmayı başarsa da Burak Demirbaş'a geçildi. Volkan Sezgin şu anda onuncu sıraya gerilemiş durumda. Onun dışında Osman Aslan Sert'te. Sektör üçte sarı bayraklar var ama hiçbir şey yok. Gördüğüm kadarıyla kim? Yo hayır, Faruk Terzioğlu. Faruk Terzioğlu. Faruk Terzioğlu çimenlerde. İkram Deniz, Kay Şahin bunlar ceza aldılar. Faruk Terzioğlu arabanın hakimiyetini kaybediyor ve yedinci sıraya geriliyor. Ozan Terzioğlu şu anda liderliği almış durumda. Selim Arkın sadece bir sıra kaybetmiş duruma düştü şu anda. Osman Aslan Sert'in cezası var. Bu arada Görkem'in çok ciddi baskısı var Selim'e ve evet, start finish düzlüğünde deneyecek gibi ve Görkem Çolak geliyor yan yana Selim Arkın'la ve Görkem Çolak daha viraja gelmeden Selim Arkın'ı geçmeyi başardı. Görkem Çolak ikinci sırada derken Selim Arkın geri atak yaptı. Bırakmayacak kadar kolay gibi gözüküyor. Burak Demirbaş yedinci sırada, Serhat Besimli onuncu sırada. Önde Kay Şahin ve Volkan Sezgin var. İki Alfa Romeo birden. Onlara yakın. Bakalım bir hamle yapacak mı, geçmeyi deneyecek mi? Göreceğiz birazdan. Haydar Tokay'ın şu anda Fatih Develi'ye baskısını izliyoruz hep birlikte. Burada birazcık saldı Haydar. İleride belki tekrardan deneyecektir. Emirhan Buyruk. Bu arada Emirhan Buyruk'tan spin. Mert Türkmen'den de spin.
İki pilot birden spin attı. Emirhan Buyruk pist dışına uçtu. Mert Türkmen ise pistin ortasında kaldı ve yola şimdi devam ediyorlar. Böyle Ozan'ın arkasındaki baskı çok büyük. Yani bir hatasında üç arabaya birden geçilecek net bir şekilde. Görkem Çolak. Görkem Çolak, Selim Arkın bir geriye döndüm. Olaylar kopmuş ön tarafta. Ozan Terzioğlu üç kişiye birden, iki kişiye birden geçildi. Canay ve Selim geçtiler. Ozan Terzioğlu üçüncü sıraya gerilemiş durumda. Selim Arkın'ın ama üç saniye cezası var. Şu anda yarış lideri olsa dahi şu anda de facto yarış lideri Canay Giçman ki bunu de facto'dan öteye taşımak istedi Canay Giçman ve Canay Giçman yarışın lideri şu anda. Bakalım Faruk'tan burada Burak Akmanoğlu'nda bir atak gelecek mi? Faruk Terzioğlu D R S'in de avantajıyla yaklaşıyor, sağ taraftan açıktan aldı ve Faruk Terzioğlu Burak Akmanoğlu'nu geçmeyi başardı ve beşinci sıraya yerleşti. Faruk Terzioğlu da bu arada pite girdi ve pitten çıktı. Bakalım undercut ne kadar işe yarayacak? Görkem Çolak geliyor şu anda. Ve Görkem Çolak Faruk Terzioğlu'nun önünde çıkmayı başarıyor. Canay Giçman ve Ozan Terzioğlu da Faruk Terzioğlu'nun önünde çıkmayı başardı. Yani aslında isterseniz bir değişiklik olmadı. Canay Giçman şu anda Kemal'e bir baskı yapıyor. Bakalım burada teker tekere bir mücadele var. Bakalım hangisi geçebilecek? Bu virajın sonunda bir dokundular birbirlerine. Canay ve Kemal. Canay Kemal'i biraz ittirerek de olsa geçmeyi başardı. Burada viraja iki Ferrari bir Red Bull beraber girdiler ve Kemal dışarı uçtu. Burada gerilerde Kay Şahin pite girdi ve böylece Serhat da rahat etmiştir. Ve Burak Demirbaş Emirhan Buyruk'a atak yapıyor şu anda D R S'in avantajıyla ve Emirhan Buyruk'u geride bırakmayı başarıyor. Burak Demirbaş yedinci sıraya yerleşti Burak böylece. Canay Giçman şu anda Serhat Besimli'yi geçti ve burada bir takım emri ile Ozan Terzioğlu da Serhat Besimli'yi geride bırakmayı başardı. Ege Ertem'in on altı turluk hardları var. Hala devam ediyor. Yarışın yarısını geçtik. Ozan Terzioğlu Serhat Besimli'yi geçtikten sonra evet benim sıralamalar de. Yo, Selim Arkın hala birinci benim evet sıralama. Haydar Toka üç saniye ceza aldı. üç Ne oluyor? Allah'ım bug mı oldu? Ne oluyor? Şu anda ne oluyor? Her yerde sarı bayraklar var. Bu yarışta böyle bitmek zorunda kaldı <laughs> maalesef. Ee, önümüzdeki şeyde artık yarışta görüşürüz diyoruz. Hani daha fazla burada tutmanın bir anlamı yok açıkçası sizi de.